Hocam şu an bir karar verdim. Bu bölümde bütün dediğimiz şeyleri bipliyorum hocam. Yarımadası derbisi dedik, Arap sermayeleri. Bir tanesi <laughs> Al Clasico, petrol derbisi.
Al Clasico hocam.
Bağırarak yazmış büyük harflerle. Ee, onu o yüzden bağırarak okuyacağım. Sevilla'da burada olurdu.
Hocam ona UEFA Sevilla Ligi diyorlar artık biliyorsun.
<laughs>
O kadar çok kazandılar ki. <laughs>
Ve futbolun ölüşünü size gösteriyorum arkadaşlar. Tüm akıllı futbol severlere merhabalar. Şampiyon Savaşları'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yarı finalde biliyorsunuz iki tane Arap devi kapışacak. Bir petrol savaşı, bir e, Arap savaşı olacak. Paris Saint-Germain ile Manchester City karşı karşıya geliyor. Biz de bu eşleşmeyi Berkin Hocam'la birlikte e, değerlendireceğiz. Karşılıklı takımlarımızı seçip savunacağız. Videomuz başlıyor. Evet, ilk kez geldiyseniz bu kanala arkadaşlar, burada futbolu akıl önüyle gösteren içerikler yaratmaya çalışıyoruz. Ancak bugün biraz gerginiz. Çünkü Şampiyonlar Ligi tehdit edildi bazı büyük kulüpler tarafından ve biz de ikimiz de bu programa siyah giyerek çıktık. E, ve Şampiyonlar Ligi'nin ve futbolun yasını tutmak üzere çıktık. Her ne kadar, şöyle gözlüğümü indireyim, futbol kazanmış gibi olsa da şimdilik e, daha sonra elbet bir noktada buraya doğru gidecek diye korkumuz yüksek. O yüzden biz hala e, ne diyelim şeyini tutuyoruz, yasını tutuyoruz futbolun ve futbolun ölüşünü size gösteriyorum arkadaşlar. Aynen böyle öldü. Evet, şimdi ilk olarak biliyorsunuz takımlarımızı seçeceğiz. İkimiz de bir takımı seçip rastgele bir şekilde takımlarımızı savunacağız. Hocam hazırsan senin için çekiyorum her zaman olduğu gibi. City mi geliyor?
Hazırım hocam. Bakalım. Bana hep Paris çıkıyor. Bugüne kadar hep öyle oldu.
<laughs>
Bakalım bugün de öyle olacak mı?
ee, evet.
<laughs> Yine aynısı oldu ha.
<laughs> Yine Paris geldi. <laughs> Evet, yine Paris geldi.
Muazzam.
Ve bakalım ben de sevdalısı olduğum City'yi savunacağım. Aslında City formam da var.
Sevdalısı olduğun City futbola ihanet etti ama Paris o lige katılmadı Deniz hocam.
Evet. Onu da konuşacağız hocam.
O yüzden iyi ki Paris geldi.
Neden katılmadığını, neden katılmadığını söyleyeceğim ben.
Çok mutluyum şu anda. Peki.
Ee, City e, formamla çıkabilirdim bu programa City geldikten sonra, ancak futbolu öldürdükleri için siyah form, siyah tişörtle devam ediyoruz. Evet hocam, öncelikle e, maçı konuşacağız tabii ki. E, bir e, Arap Yarımadası derbisi dedik, Arap sermayeleri. Bir tanesi <laughs> Al Clasico, petrol derbisi.
Al Clasico hocam. Evet.
<laughs> Al Clasico'yu konuşalım hocam. Bir tarafta Katar, bir tarafta Birleşik Arap Emirlikleri. Ee, daha önce bu iki takımın karşı karşıya geldiğine dair bana bilgiler yolluyordun. Ondan bahset istersen sen.
Evet hocam dört iki bitmişti hatırlarsan. Ee, Paris milli takımıyla Manchester City milli takımlarının maçı.
Evet.
Ee, kat
Yani Katar, <laughs> Katar Birleşik Arap Emirlikleri mi?
Evet hocam <laughs> dört iki bitmişti. Ee, burada da yani herhalde Katarlılar yine kazanacaktır diye tahmin ediyorum.
Katar neşenize neşe katar diyorsun. Ben de her zaman olduğu gibi bu espriyle devam ediyorum o zaman.
Peki hocam.
<laughs> Yani şimdi öncelikle biraz istersen Avrupa Süper Ligi muhabbetinden başlayalım. City aslında ilk çıkmak isteyen takımdı. Ben o yüzden takımımla gurur duyuyorum burada. Ve şöyle bir şey...
Başta girmeyecekti hocam. Çıkmak istiyor. Yani hatasından dönüyor ama bu hataya hiç bulaşmayan bir Paris takımı. Aynı zamanda Bayern Münih ve Dortmund ve aynı zamanda Porto'yu da e, tebrik ediyorum. Bütün e, respektimi, saygımı e, zaten Bayern'e falan saygı duyuyordum ama Paris özellikle e, arttırdılar. E, diğer takımlara karşı biraz antipati oluştu. Hatta kendi taraftarları bile e, çok büyük tepki gösterdi. Chelsea taraftarları, Liverpool taraftarları e, ilginç videolarla karşılaştık sosyal medyada. Tabii City'nin fazla taraftarı olmadığı için onunla ilgili bir video göremedik ama <laughs> ama e, köklü kulüpler diyelim, bu on iki takım içindeki köklü kulüpler genel olarak e, bu işe karşılardı.
<laughs>
Tabii e, başkanı bir e, darbeci general gibi adeta <laughs> ilginç açıklamalar yaptı. İşte kendi şampiyonlar şey kendi Avrupa kupamızı, kendi Dünya kupamızı düzenleriz gibi saçma sapan, hani dedik bu adam dalga geçiyor herhalde. İlginç açıklamalar yaptı. Ama hocam sen daha hakimsin. Yine de bu ligin olma ihtimali var diyorsun.
Evet. Ya ben şöyle diyeyim. Öncelikle City'nin e, çıkma nedeni, City ile Chelsea'nin hemen çıkma nedeni hem Şampiyonlar Ligi'nden men edilme korkusuydu bence. Hem de e, diğer taraftan yani Liverpool ve Manchester United'ın onları kandırdığını ve onların habersiz bir an önce bunu uygulamaya sokmak için bir girişimde bulunduklarını savunan e, insanlar vardı o taraflarda. Dolayısıyla bu kadar hızlı bir şey beklemiyorduk. Biz daha sonra olacak bir plan için anlaşmıştık. Ama bir anda böyle bir şey olunca çıktık dendi. Zaten e, başbakanlar falan da devreye girdi. Boris Johnson falan devreye girdi. Bu takımları ülkeye almam falan <laughs> dedi.
<laughs> Evet, o da ilginç bir çıkıştı gerçekten.
İşler iyice çığırından çıkınca <laughs> İşler iyice çığırından çıkınca altı takım çekildiğini açıkladı ama resmi olarak çıkamayacaklarını söyledi.
<laughs>
Çünkü bir anlaşma olduğunu ve zaten bir kredi çekildiğinden dolayı bu takımların kafasına göre çıkamayacağını, sadece askıya alındığını açıkladı.
Evet.
Gerekirse biz dört takımla yaparız dedi. Bu dört takım da şu an yanlış bilmiyorsam Juventus, Milan, Barcelona. Juventus'la Barcelona'nın hala desteklediğini de özellikle belirtti.
Evet.
Galatasaray gibi takımların olmayacağını söyledi. Yani biz büyük takımlarla oynayarak zaten bu işi büyütmek istiyoruz gibi yorumlarda bulundu. Yani daha fazla bu konuyu uzatmayayım. Paris Saint-Germain'in neden girmediğini de açıkça söyleyeyim. Başkan, Paris Saint-Germain'in sahibi ve başkanı şöyle, hem U E F A'da işi var, hem FIFA'nın işte Katar'a Dünya Kupası'nın gelmesinde büyük emeği var. Yani ikisine karşı gelemeyecek bir adam zaten. Artı Şampiyonlar Ligi'nin bütün yayınını yapan beIN Sports'un da sahibi, beIN grubun sahibi. Dolayısıyla Paris Saint-Germain hiç işine gelmeyecek. Ya da o adamın işine gelmeyecek bir organizasyondu. Her ne kadar bu kadar para göz olsa da ağır, net bir şekilde e, yani orada şeyini koydu. Yani Bayern'le Paris Saint-Germain girseydi zaten bu iş çoktan bitmişti. Biz sokağa dökülsek de bu iş yapılacaktı bence.
Evet hocam, katılıyorum. Yani o e, diğer üç kurucu üyeyi bulamadılar.
Hani e, düzenli olarak katılacak üç takımı bulamadılar.
Hı hı.
Diğer beş takımı geçtim. Ve üst üste ayrılıklar da olmaya başlayınca iş rafa kalktı ama e, açıkçası e, hala olacak diyor. Biz de kendisini protesto ettiğimiz için arkadaşlar e, şampiyon savaşlarında ile ilgili bir video yapmama kararı aldık.
Yani finale çıkarlarsa <laughs> mecbur yapacağız da yarı final maçını yapmayalım dedik, Chelsea maçını.
E, <laughs> çıkmamalarını umuyoruz o zaman, öyle söyleyeyim.
<laughs> Evet. <laughs> Umarız Chelsea çıkar ve Chelsea City olur diyorum ben. Nedenlerine gelelim. Şimdi City e, uzun zamandır oyunda bayağı düşüş yaşamıştı. Puan kayıpları da olmuştu. Hatta Manchester United'ı bayağı heveslendirmişti ve F A Kupası yarı finalinde de elenmişti. Bunun üzerine aslında biraz da biraz saldılar mı gibi bir görüş ortaya çıkmıştı. Dortmund maçlarında da zorlandılar. Ancak e, biz bu programı Perşembe çekiyoruz ve Çarşamba akşamı ben bir Aston Villa maçı izledim hocam. Yani ilk on dakika Aston Villa paramparça etti.
Evet.
İlk dakikada golü buldular zaten. bir sıfır öndeydi Aston Villa. Harika oynadı ama bir onla doksan arası bir oyunu var City'nin. Ki bunun kırk beş dakikasını on kişi oynadı. Aston Villa'da yaklaşık otuz otuz beş dakikasını on kişi oynadı. Ve City'nin gerçekten topu vermeyerek savunma yaptığını gördüm. Yani inanılmaz bir şekilde paslaşıldı. Gerektiğinde kaleye gidildi. Çok zorlanmadı. iki biri bulduktan sonra sadece pas yaparak, dinlenerek e, müthiş bir şekilde.
Hocam buna karşı tez olarak bir şey sunacağım. City'nin oyununu çok beğeniyorum.
Hı hı.
Lakin e, Paris'in e, yine bu tarz oyun oynayan Bayern'e karşı yarı, e, yarı final diyorum, özür diliyorum. Çeyrek finalde neler yaptığını gördük. Yine topu rakibine bırakan, belki kalesinde fazla pozisyon gördü. Navas'ın devleştiği çok e, an seyrettik. Ama e, hızlı ataklarla e, Neymar'ın driblingleri, çalımları ve Mbappe'nin inanılmaz süratli koşularıyla e, golleri bulup Bayern'i elemişlerdi. Dolayısıyla Paris çok ters gelebilecek bir takım e, diye düşünüyorum City'ye karşı. Bence yine aynı taktikle oynayacaklar. City'ye topu bırakacaklar. City yine pas yaparak bir şekilde kaleye gitmeye çalışacak ama e, kanatlarda Mbappe, Neymar, Di Maria ile hızlı bir şekilde gitmeye çalışacaktır Paris ve e, tehlikeli olacağını düşünüyorum Bayern'e karşı oynadıkları şekilde oynarlarsa.
Evet hocam, şimdi hani City'nin e, kapalı rakiplere karşı zorlandığını savunabilirsin ancak Premier Lig'de otuz sekiz hafta boyunca kapalı rakiplere karşı oynayan bir City var. E, ve Bar- Bar- Bayern'den daha iyi olduğunu düşünüyorum. Özellikle Lewandowski gibi bir eksikle çok daha sıkıntı yaşayan bir Bayern vardı. Bir de şunu söyleyeceğim, e, Guardiola bu tarz maçlarda aslında biraz pragmatikleşebilen de bir adam. Yani nasıl e, Liverpool'a karşı bir e, antitez üretemiyordu Klopp'a karşı ve bununla çok sıkıntı yaşadığını görünce Liverpool'a karşı olan maçlarda topu Liverpool'a verdi. Çünkü karşı tarafın o kadar iyi olmadığını biliyordu topla. Paris Saint-Germain de aynı şekilde bunu yapabilir. Ama burada tabii ki Neymar, Mbappe'nin toplu oyundaki oyununa karşı bir savunma üretmesi gerekiyor. Bunu nasıl yapabilir? Onu görmek lazım. Ben yine de şey yapacağını düşünmüyorum. Topu kolay kolay vereceğini düşünmüyorum Paris Saint-Germain'e. Çünkü geçtiğimiz yıl bunu Şampiyonlar Ligi'nde yapmaya çalıştığı zaman hüsranla bitti. <laughs> Özellikle Lyon maçlarında falan.
Lyon üç bir, evet.
Bayağı Bayağı sıkıntı yaşandı. O yüzden Guardiola'nın kendi yoluna devam edip oyununu güçlendirmek üzerine gideceğini düşünüyorum.
Zaten e, yani tiki taka'nın ben yani tiki taka değil tabii ki tam olarak şu an oynanan oyun ama tiki taka'nın ben en üst seviye futbol olduğunu düşünüyorum. Yani o oyunu en iyi seviyede oynarsanız gerçekten durdurması çok zor. Dolayısıyla Paris Saint-Germain de ekstra ekstra iyi bir gegenpress takımı olmadığı için ya da çok iyi bir kontratak, tabii ki çok iyi bir kontratak takımı ama yani ultra ultra o eski tarzında evet bekliyor.
Ya baskı yaparak oynamıyor zaten. Paris daha çok hani topu bekliyor. Topu kaptığında bir anda çok hızlı bir şekilde ve çok adamla çıkıyor. Yani e, zaten çok adamla çıkmasına gerek yok.
Evet.
Bayern maçında gördük. Mbappe topu alıyor, kendi başına gidiyor. Çat çut çat çut geçiyor.
Ya, evet ama Bayern'in savunması da gerçekten rezalet. City'nin hani savunma performansı da çok iyi bu sezon. Ama yani City dediğim gibi Premier Lig'de bir sürü iyi kontratak takımıyla karşı karşıya geldi ve bunun üstesinden geldi. Benim tek çekindiğim açıkçası hafta sonu bir Lig Kupası finali olacak olması Tottenham'a karşı. Orada da neyse ki Mourinho e, kovuldu. <laughs> Yine kırk milyon euroyu cebine atıp kovuldu adam. Ve o şekilde e, City'mizin önü açıldı.
Evet.
Yani onun dışında hani sakatlıklara bakıyorum. Kevin De Bruyne ile Agüero sakattı aslında Villa maçında. Ama şimdi oynayabilecek gibi gözüküyor baktığımız verilere göre. E, ben hani bir sakatlık durumuyla ilgili net bir şey alamadım.
Hocam Agüero sakat olmasa da e, Guardiola onu oynatmıyor.
Zaten oynamazdı.
Yani <laughs> Bernardo Silva falan İlkay e, ileri çıkıyor daha çok.
Muazzam oynuyorlar çünkü yani sahte dokuzda.
Ama De Bruyne'nin e, oynamama ihtimali var hocam. Sakatlandı biliyorsun önceki maçlarda.
Evet.
Yani biz bu videoyu çekerken e, Transfermarkt'ta sakatlığı geçti gibi gözüküyor ama oynayıp oynayamayacağını henüz tam bilmiyoruz. Nasıl etkiler bu senaryo City'nin oyununu?
Ya açıkçası De Bruyne'nin olmadığı maçlarda City bence çok daha iyi oynuyor.
E,
<laughs> E, çünkü De Bruyne olduğu zaman bütün oyun kurulumu ona kalıyor. Öbür türlü çok güzel paylaşılıyor ve sürekli herkesin döndüğü bir sistem oluyor. Yani özellikle ligin ilk yarısının son kısmında De Bruyne sakatken City'nin o müthiş serisi o dönem geldi. De Bruyne ne zaman geldi City'nin oyunu düşmeye başladı. Hani <laughs> De Bruyne her ne kadar takımın en iyi oyuncusu olsa da e, bazen takımın bazı konularda geri çekiyor. Hatta dün maçta da yani biz çekerkene göre dün maçta da onu konuştu spikerle e, yorumcu Emre Özcan ve Erman Yaşar. Yani e, Bernardo De Bruyne yokken ekstra oynuyor mesela. Daha yaratıcı bir oyuna evrilebiliyor. Ama öbür türlü görev oyuncusu olması gerekiyor herkesin.
evet.
De Bruyne'ye uyum sağlaması gerekiyor gibi bir sıkıntı oluyor. E, ama istersen yine de biz De Bruyne varmış gibi düşünelim. De Bruyne Mbappe kıyası yapalım bence. İkisi de takımın en iyi oyuncuları çünkü. Mbappe ile ilgili neler söyleyeceksin?
Evet. Hocam Mbappe hatırlıyorsun. E, Monaco'da oynarken de City'ye karşı e, maçları vardı. Tabii o zamanlar Falcao falan da Monaco'daydı ve yine City için hüsran olmuştu o sene. E, Fransız takımları biraz ters geliyor City'ye. Yani Lyon, Monaco hani e, favori City olmasına rağmen bu iki turu da geçemedi.
Lyon.
E, ve bu sefer karşısında biraz daha biraz daha değil bayağı güçlü bir rakip var. Yani e, dünya yıldızları olan takımlar değildi o dönemde bu takımlar.
Mbappe'nin daha bu on sekiz yaşında ilk parladığı seneydi o sene.
Hı hı.
E, yani bir şanssızlıkları var. Bunu kırmaları biraz zor gibi gözüküyor. E, çünkü rakip bu sefer biraz daha güçlü. Bilmiyorum sen ne diyeceksin hocam bununla ilgili. Mbappe de çok formda çünkü.
Yani
Yani bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde ve ligde e tabii gol krallığına gidiyor.
gol krallığına gidiyor.
Haaland da Dortmund elendiği için e, artık e, geride kalacak gibi gözüküyor.
Ama yani De Bruyne'de oynadığı maçlarda yani her ne kadar takıma çok fazla iyi uyum sağlayamıyor demiş olsam da bireysel olarak gol ve asist sayısı olarak gerçekten çok üstün bir performans gösteriyor. Yani bir iki yıl önce uzun bir sakatlığı olmuştu. Ona rağmen ondan yine harika döndü ve en üst seviyede devam etti. Hatta sözleşmesini de yeniledi. Sözleşmesini yenilerken e, City'nin gelecek yıllarda e, ne kadar kupa alabileceğini istatistiklere dayanarak, hesaplatarak e, bir menajeri olmadan tamamen kendi kendine bu yenilemeyi yaptı. Gerçekten çok saygı duyduğum bir oyuncu benim zaten De Bruyne. Hatta bu Avrupa Süper Ligi e, olayları ilk başladığında da hani oyuncular ne diyecek diye bakılırken benim ilk baktığım isim de, isim De Bruyne olmuştu. Daha açıklama yapmamıştı ama City'nin ayrılması netleştikten sonra çok güzel bir yazı yazmış. Demiş ki işte çocukluğum, yani biz çocukluk hayaliyle buraya geldik ve hala içimizde o çocuk var. Her ne kadar bunun bir business olduğunu bilsek de biz o çocuk olarak buraya geldik ve bu şekilde kalmasını istiyoruz gibi güzel bir yazı yazmış. E, Benim çok saygı duyduğum bir oyuncu ve yani her şekilde zaten Mbappe'den daha büyük bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
O orası tartışılır. Mbappe, ben ilerleyen yıllarda Mbappe'nin De Bruyne'yi ya farklı e, şeylerde, farklı mevkilerde oynuyorlar tabii doğru.
İşte potansiyel potansiyel konuşmuyoruz.
Ve hani zaten tarzları alakasız. De Bruyne daha çok e, paslarıyla yani Mbappe daha çok tabii uzaktan şutlarıyla, Mbappe daha çok dribbling özelliğiyle ve bitiriciliğiyle diyelim hmm, daha ön planda.
Evet evet. Uzaktan şutları.
Hangisini daha çok beğeniyorsan e, derseniz vallahi açıkçası Mbappe'yi e, balon değil <laughs> yani dünyanın en iyilerinden bir tanesi.
Balon Mbappe. <laughs> Balon Mbappe.
E, De Bruyne yirmi iki yaşında bu kadar e, iş yapmıyordu.
<laughs>
Son yıllarda çok ciddi çıkışa geçti ama Mbappe yani e, geride kalan üç dört yıldır e, büyük işler yapıyor.
Evet. Do- Ya çok kısa çok kısa geçmiş bir iki maçları var.
O yüzden ben Mbappe diyorum.
Ondan da bahsetmek istiyorum ben. Bir referans olabilir.
Evet.
iki bin on altı yılında Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde bu iki takım eşleşiyor. İlk maç iki iki bitiyor Paris'te. İkinci maç City evinde bir sıfır kazanıyor ki Agüero'nun kaçırdığı bir penaltı var ona rağmen.
Hı.
E, dolayısıyla hani son yıllarda karşı karşıya yani Fransızlara eleniyor demiştik ama e, bu Fransız'a elenmemişler. Muhtemelen zaten o seneydi Monaco ile oynadıkları diye hatırlıyorum. E, eğer öyleyse çıkıp sonraki maçta Monaco'ya yenilmiş olabilir City. Ee, diğer tarafta iki bin sekiz yılında oynanan bir maç var hocam. <laughs> Ve UEFA Kupası'nın son sezonu sanıyorum. UEFA Kupası gruplarında sıfır sıfır berabere kalmışlar ve takımlarda City'de Elano, Paris Saint-Germain'de Kezman var.
Oo.
İkisi de Türkiye'den geçmiş.
Tanıdık isimler karşı karşıya gelmişler.
<laughs>
<laughs> Elano Kezman maçı olmuş.
Ee, o da sıfır.
Gerçekten.
Yani aslında baktığımız zaman iki berabere biten maç var. Bir tane de City'nin tek farkla kazandığı maç var.
City'nin, yani çok yakın. Evet, çok yakın iki takım diyebiliriz.
Ee, ben açıkçası bu e, bu turu da yakın bekliyorum. Onu söyleyeyim. İki maçta e, ya gol e, deplasman golüne bile kalabileceğini düşünüyorum. Ama bence Paris bu sene e, daha bir takım oldu. Özellikle Pochettino geldikten sonra yani geçmiş senelerde eksik olan bir şeyler vardı.
Pochettino sonrası.
Takım toplama takım gibiydi. Yani bir şeyler olmuyordu. O takım oyununu göremiyorduk. Ama bu sene Paris bunu yapabiliyor ve e, eğer e, bu sene ya bu sene alması gerekiyor. Bu sene o sene diyorum Paris için ben.
<laughs> Ee, tabii ki.
Tabii sen de City için aynısını söyleyeceksin. Artık Guardiola'nın City ile kazanması gerekiyor. İki takımın da üstünde çok büyük bir baskı var.
Evet.
Ee, bakalım keyifli bir maç bizi bekliyor hocam.
Son bir ufak e, negatif yön söyleyeceğim Paris Saint-Germain'le ilgili. Bernat sezonu büyük ihtimalle kapamıştı. Marquinhos, Diallo, Navas, Verratti ve Rafinha'nın sakatlığı var ama hepsi Transfermarkt'a göre yirmi beş Nisan'da dönecek gözüküyor.
<laughs>
Yani pazar günü artık pazar günkü maçta oynadılarsa ya da kadroya girdilerse ya da işte hafta sonu hangi gün oynuyorsa Paris Saint-Germain o kadroya girdiyse oynayacaklarını daha net olarak anlayabiliriz ama umarım Marquinhos
Ya ilk maça yetişemeseler bile ikinci maçta oynayacaklar öyle gözüküyor.
evet, kesin oynarlar. Evet, Marquinhos ama umarım oynamaz çünkü çok değerli bir oyuncu Paris Saint-Germain'in özellikle savunması için.
Evet. Bayern'e de gol atmıştı.
<laughs> Evet.
Evet. Hem savunma anlamında hem de <laughs>
Ve kontradan atmıştı golü. İlginç kısmı da o zaten.
evet. Yani gerçekten çok enteresan.
<laughs> O zaman
İşte bunlar Pochettino'nun <laughs> küçük dokunuşları hocam.
evet, şimdi sizden gelen sorulara geçebiliriz. Bugün iki soru cevaplayacağız. Çünkü dedik ki diğer yarı finali konuşmayacağız. Olan tepkimizden dolayı ve olan tepkimizden dolayı iki soruyu da bu bölümde cevaplayalım dedik. Gülten Kılıç'tan gelen bir yorum var. Hocam senin bir akrabalığın olabilir mi diye sormak istiyorum. Soyadı benzerliği var.
Hocam bildiğim kadarıyla değil ama Sivaslıysa ihtimaller değerlendirilebilir.
<laughs>
Kılıç yaygın bir soy isim olduğu için.
Evet, Gülten Kılıç o zaman Gülten Kılıç Sivaslıysa yoruma Sivaslıyım yazsın. Berkin hocam onu bulacak <laughs> sonra.
Evet.
Köyünü de yazarsa seviniriz. <laughs> Bu arada <laughs> Gülten Kılıç demiş ki hocam FIFA'da size göre hangi oyuncuların reytingleri yükseltilmeli demiş.
Evet.
Ben bu soruyu çok beğendim. O yüzden seçtik zaten. Ee, ilk olarak sen başla istersen sonra ben de görüşlerimi söyleyeyim.
Hocam e, İlkay, Haaland, e, Lewandowski ta- doksan bir ama bence yani en az doksan iki doksan üç hak ettiğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Leva. Evet yani.
E, Keylor Navas.
Son üç maçta oynayabilirse rekor kıracak.
Evet. Navas'ın ben bu seneden sonra kesinlikle reytinginin artması gerektiğini düşünüyorum.
Aynen.
E, başka düşünelim.
Hmm.
İtalya Ligi'nden biri olabilir mi?
İtalya Ligi'nden <laughs> şey olabilir. Lukaku çok iyi oynuyor.
Bu sene Inter'de evet Lukaku büyük iş yaptı. Bence ona da bir upgrade geldi.
Barella falan e, orta sahaları da çok iyi Inter'in. Mesela onlar hep seksen bir seksen iki rating falan Inter'de. Onların biraz yükselmesi lazım bence. Onun dışında ama mesela şöyle bir şey de FIFA'dan bir açıklama gelmişti biliyorsunuz.
Katılıyorum hocam.
on iki takım şeye Süper Lig'e katılırsa FIFA'da olmayacak <laughs> seneye diye. Biz de e, biz de Berkin hocamla şey diye konuşmuştuk.
Öyle bir durum da var evet.
Oh PES'e PES bayram yaptı, bundan sonra PES'ciyiz falan diye konuşmuştuk.
<laughs>
Ee, onun dışında Barcelona'da bence Pedri'nin, Ansu Fati'nin artması gerekiyor. Gerçi Ansu Fati sakatlandı ama e, onun dışında
Ansu Fati kesinlikle. Ama yine de bence ikisinin de artması gerekiyor hocam, katılıyorum ben.
bir de ben Foden'ı çok beğeniyorum hocam. Yani Foden, ben Mbappe ve Haaland'la hani benzer oyuncular olmasa da farklı mevki olsa da Foden nerede oynarsa müthiş oynuyor.
Oo, evet.
Yani izlediğim son birkaç maçtır ekstra beğeniyorum Foden'ı. Umarım o da en iyi yerlere gelecek.
City son birkaç maçta taşıdı. Dortmund maçları da dahil olmak üzere.
Evet evet. Ya Dortmund'un iki maçında o kazandırdı. Dolayısıyla bayağı büyük beklentilerim var Foden'dan. Ki Guardiola o kadar övdüyse zaten bir bildiği vardır diye düşünüyorum hocam.
Doğru. Doğru hocam.
Ee, bir de e, daimi üyelerimizden Joe Biden'dan gelen soruyu cevaplayalım. Bağırarak yazmış büyük harflerle. E, onu o yüzden bağırarak okuyacağım.
Tamam.
UEFA Şampiyonlar Ligi tarihinde son on yılı gözlemlersek en başarılı takım kimdir? Yarı finalde bekliyorum hocam <laughs> demiş sonra da.
<laughs>
Ee, böyle büyük harflerle yazarsanız ben bağırma gibi okuyorum. O yüzden e, küçük harfle <laughs> yazarsanız sevinirim. İnsanlar da rahatsız olmasın.
Evet doğru.
<laughs> Ne diyorsun hocam, son on yılın en iyi isim vermek istemediğimiz bir kulüp herhalde.
Hocam bu soruya evet ya biraz sıkılarak cevap vereceğiz ama demek durumundayız.
<laughs>
Sonuçta en çok kazanan takım olduğu için.
Hocam <laughs> hocam şu an bir karar verdim. Bu bölümde bütün dediğimiz şeyleri bipliyorum hocam. Bu da böyle bir karar. <laughs> Çok iyi. <laughs> Yani şu an şu an anlayacak arkadaşlarımız neden daha önce biplendiğini, ama bütün biplemeye karar verdim hocam. Bu bölümdeki bütün bip anlamına geliyor. Bazıları belki
Zaten Perez dediğimiz için anlarlar ama herhalde arkadaşlar da.
evet evet. Biplemeyi düşünebilirim belki. Çok karışmayacaksa biplerim. Ona da farklı bir bip koyarım.
Evet olabilir.
<laughs> Dıt koyarım ona.
<laughs> Korna, araba kornası koyarsın ona.
<laughs> Ya da şey palyaço şeysi düdüt falan diye. Evet hocam.
Evet hocam.
Yani ben de o, e, malum takım olduğunu düşünüyorum. Onun dışında hani yarı finaller sayısına bakarsak Bayern Münih yani hep yarı final gördü. E, hep oralardaydı. Ama hep ligi önceden bitirdiği için şanssızdı. Ama başarı dediğiniz zaman başarı eşittir kupa hocam. E, yani şey değilseniz, bir küçük bir takımın olup da hani ligde üst sıralara oynamıyorsanız başarı kupadır.
Kesinlikle katılıyorum.
Dolayısıyla Çok net bir şekilde son on yılı götürdü. O özellikle beş yılda dört şampiyonlukla götürdü. Onun dışında iki, ikinci sırada herhalde e, Barcelona'yı sayabiliriz.
Evet.
Atletico de finallerde falan gördüğümüz bir takımdı ama kupayı alamadı. E, Barcelona'ya ikinci diyebiliriz bence.
Evet. Ya İspanyol takımları genel olarak zaten final yarı final çok gördükleri için e, Barcelona ve Atletico'yu Real'in altına yazabiliriz.
Bir üç. Evet.
Bayern'in yanına ve Real'in altına yazabiliriz. Katılıyorum.
Evet, yani Şampiyonlar Ligi demeseydi, Avrupa deseydi Sevilla'yı da bence buraya yazmamız gerekirdi. Her ne kadar ikinci kupa olsa da çok fazla kazandıkları için Sevilla da burada olurdu.
Hocam ona UEFA Sevilla Ligi diyorlar artık biliyorsun. O kadar çok kazandılar ki.
<laughs>
<laughs> Ee, yani böyle.
Evet. O zaman arkadaşlar bu bölümümüzü noktalıyoruz. Yani City mi Paris Saint-Germain mi, siz de yorumlardan e, cevaplarınızı verin. E, yine sorunuz olursa final bölümünde belki daha uzun bir bölüm yaparız. Finali daha detaylı konuşuruz. Daha fazla soru alırız. O yüzden sorularınızı da yazmayı unutmayın. E, biraz Avrupa Süper Ligi'nin de başta konuştuğumuz için bölüm uzamış oldu. Ama e, yani onunla ilgili ayrı bir video çekip tekrar ne oldu da bitti falan demek istemedim. E, burada kısaca konuşalım istedik. Dolayısıyla birazcık uzamış olabilir videomuz. E, Evet ve ve futbolu kurtarmak için birbirimize de çok fazla girişmedik.
Keyifli bir video oldu ama hocam. Güzeldi bence.
Yani burada önemli olan futboldu.
<laughs>
Hani normalde biraz daha ofansif konuşuyorduk. Bu programda biraz futbolun güzel yönlerini ön plana çıkardık.
Evet.
Tatlı tatlı hani City de kazanabilir, Paris de kazanabilir. Çok da zorlamadan birbirimizi bir saygı çerçevesi içerisinde savunmalarımızı yaptık. Geçen bölümlerde biraz daha <laughs>
Evet hocam ben de teşekkür ediyorum bunun için sana. Bir futbol sevdalısı olarak.
<laughs> Evet, bizim amacımız dediğim gibi yani Türkiye'de ve dünyada futbol olduğu sürece ben bu kanala devam edeceğim dedim ve futbolu hep beraber kurtardığımızı düşünüyorum. Yani ilginç anket sonuçları da çıktı aslında. Onu da çok kısa değinmek istiyorum. Herkes yorumlarda e, işte futbolu bitirdiler, R I P futbol vesaire yazıp e, topluluk kısmında yaptığım ankette izler misiniz sorusuna yüzde altmışın üstünde izleriz cevabı verdi. E, bunu da ben Ben bunu da artık size bırakayım.
Ben izlemem dedim valla. <laughs>
Ben bu arada kararsızım dedim. Onu da belirteyim. E, çünkü yani o kadar güzel maçı bir arada izlemeyi tabii isteriz ama e, yerel ligleri bitirmesi açısından olmaması gerektiğini, benim kafamdaki farklı bir sistemi belki zamanı geldiği zaman anlatırım.
Hmm.
Benim bir kafamda çok büyük bir...
Hocam son olarak bir antitezim olacaktı benim bununla ilgili.
Evet.
Artık bir yerden sonra her hafta bu büyük takımların birbiriyle oynaması bence e, o e, spe- yani özel olmasını e, yok edecekti bu işin.
Evet. Şeyi bitirir.
Yani biz mesela Bayern Paris olduğu zaman, Paris City olduğu zaman bunu heyecanla bekliyoruz.
Evet.
Ama eğer her hafta böyle büyük kulüpler birbirleriyle oynasaydı bir süre sonra insanlar bundan da sıkılacaktı diye düşünüyorum. Tabii bu benim kendi fikrim. E, dolayısıyla olmaması bence daha iyi olacak. Bu şey, mevcut düzen.
Yani bunun için bunun için bence en iyi örnek EuroLeague. Ee, mesela ben çok iyi bir basketbol izleyicisi olduğunu söyleyemem ama e, EuroLeague'in yani çok net bir şekilde görüyoruz ki sürekli güzel maçlar var. Yani bir iki maç izleniyor oradan. C S K'nın, Barcelona'nın, işte Fenerbahçe'nin, Efes'in maçlarını takip ediyoruz. Ve Final Four maçlarını izliyoruz. Yani çok fazla büyük takım olması bir yerden sonra sıkıcı hale gelebiliyor. Aynı şekilde N B A'de de yani herkes playoff'lardan itibaren izliyor. Normal sezonu kimse umursamıyor bile.
A- Aynen öyle ben mesela.
Dolayısıyla <laughs> Aynen. Yani dolayısıyla e, bu birazcık işi basitleştirecekti. Sadece para için e, hiç hak etmeyen takımların hiç hak etmediği yerlerde olup çok fazla para kazanacağı bir durum oluşacaktı. O açıdan iyi oldu. Ben doğru bir finansal e, sistemle, hak edenin olduğu bir sistemle bir fantezi fikrim var. Bunu yazın konuşuruz daha detaylı bir şekilde Euro Avrupa Şampiyonası'nı geçtikten sonra orada belki paylaşırım. E, dediğim gibi sorularınız varsa sorularınızı bekliyoruz. Maçla, eşleşmeyle ilgili görüşlerinizi bekliyoruz. Tabii ki namı e, bozuk ve Chelsea maçının da ilgili görüşleriniz varsa yazarsınız ama onunla ilgili video gelmeyeceğini tekrar hatırlatayım. Videoyu beğendiyseniz, buraya kadar geldiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın.
Evet.
Yorumlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Berkin Hocam sana teşekkürler. Akıllı kalın, futbolla kalın ve hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.